Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte görüşürüz. Çok fantastik büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayık ama arkadaşlar Minecraft oynayık. Konuşamadım, ne diyeceğim <laughs> unuttum. Şöyle ki arkadaşlar, bugün Minecraft'taki en korkunç yapıları ve en korkunç sistemleri inceleyecek. Bunu önceden çekmiştik, buna benzer bir şey. Çok beğenmişsiniz, dedik ki niye yapmayalım? Yani madem bu kadar beğenilmiş. O şekilde yeni bir harita yaptırdık. Umarım beğenirsiniz. Like'larınızı bekleyeyim şimdiden yani. Videoya geçelim <laughs> sizin. Şimdi nasıl? Bak şimdi burada iki tane sistemimiz var, tamam mı? Bu arada bu haritayı yapan arkadaşımız Sinan.
Evet.
Sinan'a çok teşekkür edeyim. Sinan adamsın canım harbiden. Elin kolun sağlık. Yukarıda da yazıyı bak. Abone olmayı unutmayın yazıyı. Bak şimdi. 3 saniyede bir orası değişiyor.
Bak şimdi bak bak.
Sonra bak Instagram Burak Kuloğlu, bak onu yakaladın.
Bak Instagram Burak Kuloğlu bir. Baba ya.
Yakaladın onu bak, hemen bir takip edin oğlum. Geçen foto attım. Az kişi beğenmiş. Bir de like atmayı unutmazsanız seviniriz. Teşekkürler. Şimdi Resul gel bakayım. Gir lan buraya. Korkunç bir şey olması lazım burada. Gir bakayım.
Ben niye gireyim oğlum?
Tamam ben gireyim. Bismillah.
Allah belanı, korktum lan.
Oy. Kanka. Oo!
Oğlum o neydi?
Oğlum bu neymiş? Kanka bu neymiş? Ben bu kadar beklemiydim. Lan dur.
Oğlum açılmıyor la.
Oğlum aklım gitti. Resul o bir kere oluyor kanka. Bir kere oluyor. Allah. Oğlum aklım gitti. Yapılış da böyleymiş Resul. Aynen bu şekilde buz muz koyun. Şuna basınca. He, şuradan ejderha kafası geliyor böyle kaydırarak. Drift çekerek. <laughs> Fantastik fantastik bir yer.
<laughs>
Tamam bu şekildeymiş. Resul ben bunun korkutuculuğuna yemin edeyim hiç beklemiydim. 10 üzerinden 10 vereyim. Bu arada puanlayacak arkadaşlar, onu da belirtelim. Sen kaç vereyim Resul?
Kanka ben buna 7 vereyim ya.
7 mi vereyim mi?
Belki ileride daha iyi şeyler vardır, ne biliyorum.
Tamam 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 o zaman. Şimdi yapılışı. Yapılışına bakmadan önce Resul gir.
Buna ben gireceğim. Buna ben gireceğim.
Resul gir.
Önden sen girdin az önce zaten. Korkumu engelledin benim ya.
Git. Git, çok strese girdim, git.
Allah Allah. O ne lan?
Oy! <laughs>
Allah belanı vermesin, korktum lan.
Aynısı bana olanın Creeper versiyonu. Böyle adamlı adamlı şöyle. Görüyoruz zaten.
Evet evet.
Resul nasıldı lan?
Lan vurma.
10 üzerinden kaç Resul?
Kanka buna 8 veririm. Creeper sandım çünkü.
Bak işte benimki de öyleydi. Benimki ondan daha korkunçtu bu arada. Adım kadar bu yukarıdan düştü. Benimki direkt suratıma herif şey aduket çekti lan. <laughs> Çok kötü bir duyguydu.
<laughs>
Tamam ben de buna bu arada bak ben ona 10'da 10 diyeyim.
Kanka ne bileyim ben.
Bu 10'da 9 denir kanka buna.
Evet.
Çok net.
Ben 8 dedim ya. Ben 8 dedim buna.
8 mi diyeyim?
Evet.
Tamam tamam devam edelim. Şimdi Resul bunlar sistemdi. Şimdi diğerleri şöyle şeyler, yapılar. Yani mesela bak gel.
He.
Oy bak hayalet var Resul. Gördün mü? Strese girdim biraz.
Oo.
Strese gir oğlum.
Evet.
Strese gir. <laughs> Strese gir.
Ben ne gireyim oğlum? Sen gir. Allah Allah. Sen gir. Sen gir.
Şimdi Resul ortama girdin şöyle, tamam mı? Ortamda böyle bir şey var.
Evet. Bir şey diyeceğim de ben böyle ortama giriyorum.
<laughs>
Ortamda niye böyle bir şey oluyor?
Şimdi aslında düşünmeye gereken kısım o değil Resul'cum. Yani var işte, anladın mı? Bir şekilde var yani. Gerçi mantık olarak Minecraft'ta Resul düşünsene tek başına dünya oluşturdun.
Ya yoksa?
Şöyle bir hani bir şey çıktı. Kimse girmemiş öyle.
Kanka senin aklından bozuklukları falan mı var abi?
<laughs> Bakışı gördün mü?
Ne yapıyorsun ya? <laughs>
Resul ben buna yapı olarak şöyle mesela bir anda görsem şöyle yapı olarak 10'da 7 diyeyim. Bak 10'da 7 korkunçlu biraz. Sen kaç deyin Resul?
Kanka ben de bunu 10 üzerinden 7 veriyorum ya.
7 mi? Evet bence de 7'si var.
Evet ben buna 7 veriyorum.
7'si var. Evet evet. Şimdi Resul sırada bir bu... Oy!
Bu ne oğlum?
Resul! Resul oğlum ortama bak. Düşünsene Resul bak Nether portalından gelmişsin ve böyle bir şey var. Bir de altta böyle artı işareti. Oğlum bu çok stresli lan. İn lan aşağı.
Kanka ben burada kaldım.
Oğlum çocuğu.
Ben burada kaldım.
Oğlum sen oraya nasıl girdin?
<chuckles> Ben burada kaldım. Ben burada kaldım.
Tamam tamam.
Yardım et.
Resul Allah kurtar.
Yardım et.
Onunla bakışırsın artık. İyi eğlenceler canım. Resul buna kaç verin şimdi? Şöylesin arkanda bir anda böyle bir şey belirdi. Onda 8,5. Benim şahsi fikrim.
Kanka
Bu arada siz de yazın en beğendiği şeyi.
şöyle söyleyeyim. Direkt böyle kapıdan yürüdüm. Böyle gördüm desem ben buna 10'da 6 veririm ya.
Tamam. Onda 6 mı verirsin harbi? Beni daha çok stres soktu.
He.
Ne? Şundan daha bence stres.
Yok. Yok kanka. Pek strese sokmadı bu beni.
Oğlum köylü ters.
Nedense.
Neyse olabilir olabilir. Herkesin şeyi farklı. Onda 6'ymış. Oy!
Aha.
Oğlum burada ben varım. Resul bu direkt onda 10. <laughs> Baksana oğlum. Deli gibiyim. Hani böyle bir problemliyim anladın mı? Tipi göreyim bak. Resul düşün şimdi böyle bir ortamdasın. Arkan tam şuradasın tamam mı? Arkayı bir döneyim böyle bir şey sağa bakayım. Bak bir yap. Ben buna 10'da 10 diyeyim. Çok net. <laughs> Çünkü ben varım. Ben neredeysem 10'da 10'dur. Hadi eyvallah.
Bak şimdi. RP'yi izle. Bak bak bak.
Yap bakayım.
Bir tane yapalım. Aa!
<laughs>
Bu da kim lan? <chuckles>
Aklıma harika bir şey. Şunu bir giysene. Oo falan. Yok lan oğlum. Kendi tipime de yapmayayım ama ya. Bir dakika ya. Yanlış oldu. Vallahi yanlış oldu ya. Tamam, bu da bu şekilde. Ben buna 10'da 10 diyeyim. Bu istisna. Bu istisna. Şimdi Resul burada da bir şey var. Bu ne? Resul çık lan şuraya. Ya da dur ben çıkayım. Ne oluyor lan? Oo! Oğlum bu çok stresli lan.
Patlayayım mı Hacı Dayısın?
Bir anda yandı ya etraf.
Sen patlayayım mı?
Patlamayın. Su var.
Patlayayım mı sen?
Su var. Ama bir anda çıktı ya bir şak sesi geldi. Ben ona çok huylandım. Ya ama çok etkilemedi beni şahsen. Bir ben değil. O yüzden Resul buna kaç vereyim? Söyle bakayım.
Kanka buna 6 vereyim ben ya.
Valla onda bence de 6. Bak bu mesela bunu ben de çok beğenmedim.
Ah.
Yalan yok.
Ah yani.
Yalan yok şimdi. Ama yine hoş hoş. Şimdi Resul burada hiç hayırlı bir şey olacağını düşünmüyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne? Yine bir Burak Kuloğlu kafası.
Oğlum zaten ben varsam onda 10 anladın mı? Bu şimdi istisna Resul. Tamam ne kaç vereyim? Ya ben böyle bir yere girsem böyle bir şey olsa çok şey yapmam. Resul bu da kaç vereyim? Tamam adam gibi şimdi. Ben buna onda yani onda 6,5. Şimdi ötekine 6 verdik. Bu altılıkta değil şimdi.
Vallahi kardeşim bunda sen varsın diye.
6,5'tan 7.
Bunda sen varsın diye 10'da 8. Bak sen olmasan 10'da 6.
Oğlum biz valla adam adam eyvallah eyvallah. Yani bir stres sokucu bir şey.
Bak görüyor musun?
Yani burada bu şekilde arkadaşlar. Tamam güzel. Oo.
Bu ne oğlum?
Resul ortama bak. Zeng.
Kanka bu ne?
Aa, Resul! Hayır! Resul!
Burak!
Resul yaptı çocuk. Çocuğun kafa gitti lan çocuk. Şşt, iyi misin çocuk adamlar? Şşt, inince şunları takarsınız kimseye söylemeyin. Dur sağ bir kıyak geçiyorum. İçimden geldi. Sen beni tak.
Dünyanın en yakışıklısı ya, haberin olsun. <laughs> Yani bir hoş ama o yüzden Resul ne diyeyim? Oo Resul!
Kanka.
Allah! Allah! 10'da 8 Resul. Puanı ver gidelim haydi. Oo.
Kanka buna 10'da 6 ya. Bu da 6'lık ya.
10'da 6 valla.
Ya pardon. Pardon 9 9 diyecektim. Pardon lan.
9 mu?
Bu hoşuma gitti çünkü evet.
Evet bu benim de hoşuma gitti. 10'da 8. 10'da 8. En çok puanı Resul. Oğlum Resul gördün mü ne olduğunu?
Sen niye gidiyorsun? Ben siz niye gidiyorsun?
Dur Resul dur. Çık gir yapma. Çık gir yapma. Çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Zıpla zıpla.
Hoşuma gitti.
Zıpla oradan. Zıpla. Adam geldi adam. <laughs> Resul ortama bak. Oğlum şunu bu arada şuna fırlattı bileyim mi? Gözümle gördüm. Bunun elindeydi bu ya. Ben mi yanlış gördüm acaba?
Yanlış görmüş olabilirsin kanks.
Johnny yok valla. Onun elindeydi. Resul düşsene içeri bir gireyim, böyle bir ortam var. Ne düşünürsün?
Ya böyle bir ortam niye olsun abi? Sen onu söyle bana.
Ama bak sen bunu sorgularsan bu videonun bir anlamı <laughs> olmuyor. Bunu sorgulamaman lazım. Korkuncu yap işte. Arkadaşını trollüyorsun anladın mı? Öyle düşün.
Kanka böyle bir ortam olsa ne yapardım biliyor musun? Kaçardım ya. Böyle. Dıt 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 dıt.
<laughs>
10'da 7.
Onda yedi idealdir.
İdeal ya.
İdealdir.
Aynen.
Şimdi diğer yapılara gidelim arkadaşlar ben. Şimdi Resul burada son iki yapımız var. Gel bakayım.
Evet.
Oğlum bu çok, size bir şey diyeyim mi? Bak bunu her yerde söylemem.
Kanka bu ne lan?
Bak her yerde söylemem. Resul ben bu şeyler var ya, çiftlikte bir şeyler oluyor. Bunlara bir şey değil. Korkuluk. Ben bunlardan rahatsız olayım bileyim mi?
Evet.
Şu an olmayayım da eskiden çok huylanıydım kanka.
Kanka bundan ben de korkarım ya.
Eskiden çok rahatsız oluydum da şu ana kadar değil.
Evet.
Resul yani bu şöyle görsel olarak hoş durduğu için buna 10'da 7 diyeceğim. Diğerleriyle kıyaslamayayım. Bunlara ekstra kıyaslayayım.
Kanka ben ürktüğüm için korkuluktan çok ürkerim bu arada.
Evet.
Hani ne bileyim bizim köyde de vardı böyle bir şeylerden. Ya tırsardım kanka akşamları ya. O yüzden 10'da 10 diyorum ben buna.
Harbi mi? Şöyle ben de bak, ben de bir kendimi sanıyordum öyle.
Evet.
Resul bir de burada bir şey var. Gomut bloğu. İnek var.
Bu ne la?
Oo! Oğlum.
Kardeşim pişmiş biftek lütfen please.
Oğlum bağırmaya çok o kadar odaklanmışım ki hani bir şey çıkınca bağırmaya.
Oh.
Ya şimdi şeyden huylanayım bileyim mi?
Bifteğe ver. Bifteğe ver. Bifteğe ver.
Hayır hayır. Pişmiş yek.
Ver.
Resul bir şey diyeceğim ben, aklıma bir şey geldi. Bir dakika şöyle yapsak ne oluyor kanka?
Gir bakalım.
Ya bir girsene, bir gir ya. Ya bir gir ya.
<laughs> Hayır.
Lütfen. Hatta şunu da tak. Bak dur bakayım düşündüğüm şey olacak mı? Tamam. Adam sen git bunu da tak. <laughs>
<laughs> Bırak beni. Bırak beni.
Tamam tamam sen gel. Tamam, bu da hoşmuş yani. Komut bloğuyla yapılıyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Buna da 10'da 6.5'tan 7 diyebiliriz. Aynen çok da şey değil yani. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani siz de en beğendiğiniz yapıyı kesinlikle yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Çünkü okuyup yorumları. Hepsine kalp atayım, kusura bakma. Bu aralar meşgulüm oğlum. Bizde iş güç yani, anladın mı? Hepsine yetişemeyik. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Öptüm muşu saydı. Bay bay. Zenk. Behlül.
Bye.
Behlül değil. Bu sefer Rasul gelsin. Rasul kaçar. Yap bakayım Rasul kafayı bir anda. <laughs>